Şu an şarjı 8 ve dolmasına 3 saat 46 dakika var gösteriyor. Bu cihazda ekran videosu alabiliyorsunuz. Ben bu sayede sizler için çizim videoları çekiyorum. Eğer ilginizi çekiyorsa yukarıdan göz atabilirsiniz. Ben şimdi burada ekran kaydı alacağım. Yukarıdaki menüde bildiğiniz şeyler var. İşte Bluetooth, Wi-Fi, uçak modu, güç tasarrufu modu gibi. Onun dışında QR kodunu bu cihazda başka bir uygulama indirmeden taratabiliyorsunuz. DeX moduna bir bakalım. Şu an DeX moduna geçtik. Bu şekilde görünüyor. Tıpkı bir bilgisayar arayüzü gibi. Burada uygulamaları görüyorum. Hepsi burada. Oyunlarda burada mı diye bir baktım ama oyunlar burada değil. Oyunlar için şöyle bir uygulama var. Onu da sizlere göstereyim. Bunu DeX modülü olmadan da kullanabiliyorsunuz. Şu uygulama gördüğünüz gibi çizerek sizlere gösterdim. Bu uygulama sayesinde oyunlarınız tek bir klasörde oluyor ve kaç saat kullandığınızı, kaç saat hangi oyunu oynadığınızı görebiliyorsunuz. Bir büyüteceğim. Burada benim indirmediğim oyunlar da var. Çok fazla oyun oynamıyorum açıkçası. Bu oyunlar da bana ait değil. Hangi oyunu ne kadar süre oynadığınızı buradan görebiliyorsunuz. Dediğim gibi mesela 50 saat, 17 saat, 7 saat. Ayrıca günlük olarak da bakabiliyorsunuz. Mesela bir uygulamaya tıklayayım. Bu direkt oyunu açtı. Buradan gördüğünüz gibi 0 yazıyor hepsinde. Bu bence çok iyi bir uygulama. Çünkü ne kadar oyun oynadığınızı kontrol edebiliyorsunuz. Ya da mesela çocuğunuz içinse eğer bu tablet, çocuğunuzun kaç saat oynadığını görebiliyorsunuz. DeX modu gerçekten çok hoş görünüyor. Dediğim gibi klavye ve mouse takabiliyorsunuz ve mouse'un ucunu ekranda görüyorsunuz. Bu bakımdan iyi ama bir bilgisayarın verdiği her şeyi size veremez. Çünkü bilgisayarların donanımı çok farklı, tabletin donanımı çok farklı. Sonra buradan sesi kontrol edebiliyormuşsunuz. Şurada bir ekran fotosu aldı muhtemelen. Burada bildirimlerimi görüyorum. İnternet yine dediğim gibi bilgisayar arayüzü gibi yapmışlar. Bence çok hoş bir görünümü var. Takvimi açtı. Böyle sürükleyebiliyorum, büyütebiliyorum. Gerçekten harika. Şimdi DeX modülünden çıkalım.
DeX modülünden çıktım. Gördüğünüz gibi DeX modülünün arka plan fotoğrafı farklı. Tabletimin ekran fotoğrafı farklı. Bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey bence bu. Kalemi elinize aldığınızda ve ekrana tuttuğunuzda şurada gördüğünüz gibi bir kalem çıkıyor. Bu kaleme tıkladığınızda burada çok güzel özellikler var. Bu notları açar. Samsung Notes'tan bir sayfa açtı. Akıllı seçim diye bir özellik var. Buna tıkladığınızda belirli bir yeri seçerek ekran fotosunu alabiliyorsunuz. Ekran notu diye de bir şey var. O direkt çekti ve üzerine yazı yazıyorsunuz. Çeviri var. Bu benim çok beğendiğim bir özellik. Bu özellikle İngilizce dilinde bir oyun ya da uygulama kullanıyorsanız oradaki yazıları çevirmek için kullanabilirsiniz. Bu sayede o uygulamada ne dediğini ya da o oyunda neyden bahsettiğini rahatça anlayabilirsiniz. Ayrıca sadece İngilizce değil, istediğiniz dili seçerek oyunu ya da uygulamayı anlayabilirsiniz. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. PenUp diye bir şey var. PenUp'a tıklayalım. Bu uygulama sayesinde çizim yeteneğinizi geliştirebilirsiniz. Burada çizimler var. Herhangi bir tanesini seçip daha sonra siz çizmeye çalışıyorsunuz. Ben bilmiyordum ama bu PenUp'tan çizim yapabiliyormuşsunuz. Artıya tıklayın ve çizim deyin. Daha sonra size boş bir sayfa açıyor ve buraya çizim yapabiliyorsunuz. Burada çok fazla kalem seçeneği yok ama yine de kullanışlı olabilir. Eğer ki hangi çizim programını kullanacağınızı bilmiyorsanız Samsung'un kendi uygulaması olan PenUp'ı deneyebilirsiniz. PenUp'ta başka şeyler de var. Sizler bunu biraz karıştırarak öğrenebilirsiniz. Çizim yeteneğinizi geliştirmek için gerçekten harika bir uygulama. Samsung'un uygulamalarını da burada yine görüyorsunuz. PenUp da yine burada. Bixby'den bahsedeceğiz. Bu uygulama bir asistan ancak Türkçe dil desteği yok. Onunla İngilizce konuşabilirsiniz. Bu da sizin İngilizcenizin gelişmesini sağlayabilir. Mesela şu an ona seslenip beni anlayıp anlamadığına bakacağım. Hi Bixby. Open the YouTube. Benim İngilizcem çok iyi değil ama şunu söyleyebilirim ki Google Asistan'dan daha iyi sesimi algılıyor. Ben Google Asistan'a seslendiğim zaman çoğu zaman duymuyor. Şimdi ekranı kapatıp ona seslenmeyi deneyeceğim. Hi Bixby. Open the clock.
Bu benim şu bakımdan işime yarar. Ben kahve yaparken zamanlayıcı tutuyorum ve o sıra kahveyi yaparken zamanlayıcıyı açmam biraz sıkıntı oluyor. Ona seslenerek zamanlayıcıyı açabilirim. Gerçekten çok güzelmiş. Onun dışında yukarıda göstermediğim bazı şeyler de burada. Mesela çocuklar için bir özellik var. Bunu başka videolardan daha detaylı öğrenebilirsiniz. Karanlık mod diye bir şey var. Bu cihazınızı beyazken gördüğünüz gibi siyah yapıyor. Odak modu diye bir şey var. Gördüğünüz gibi odak modunda olduğum zaman seçtiğim uygulamalar dışındaki uygulamalara giremiyorum. Bu da gerçekten çok güzel bir şey. Eğer ki ders çalışmak istiyorsanız ve başka uygulamalar dikkatinizi dağıtıyorsa odak modu sayesinde sınırlı uygulamaları kullanarak ders çalışabilirsiniz. Onun dışında cihazımda bulunan uygulamaları gösterdiğim bir video çekmiştim. Eğer ki ilginizi çekerse yukarıdan izleyebilirsiniz. Tabletin benim beğendiğim ve dikkat çeken bazı özelliklerini sizlere gösterdim. Benim bilmediğim ve sizin ilginizi çeken başka özellikler varsa aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.